Merhaba kıymetli ateş elementleri, sevgili Koç, Aslan ve Yay burçları, hoş geldiniz arkadaşlar. Kısa bir e, açılım yapacağım ama elementlerinizin şu an toplu bir açılım yapacağım. Elementleriniz ne duyması gerekiyor? Hangi bilgileri almamız gerekiyor? Yeni gelen arkadaşlarımız oynatma listelerinde birebir burçlarınıza ait detaylı açılımlar bulunmakta. Onları da izleyebilirsiniz. Evet, kıymetli ateş elementlerinin şu an alması gereken mesaj nedir? Hmm. Tabii. Öncelikle sevgili ateşler, kendi kendinize bütün yaşamaya başlamanız gerekiyor. Yani dua etmeniz lazım. Dua ettiğiniz hayallerinin gerçekleşmesiyle alakalı bir durumun olduğu söylüyor. Yani hayalleriniz var. Belki de kavuşmak istiyorsunuz o hayallerinize. Bunun için dua etmeniz gerektiğini söylüyor. Ya da dualarınızın kabul olması için önce kendi kendinize bir bütün haline gelip, kendinizi bütünleştirip, kendinizi tamamlayıp, kendinizi gerçekleştirme yoluna girmeniz gerekiyor bu hayallerin gerçekleşmesi için. Çünkü o hayallerin frekansına girmezseniz arkadaşlar, o duaları, dileklerin olmasını biraz uzatıyoruz. Haberiniz olsun. Tamam, devam ediyorum. Başkalaşım geçirmesi gerekiyor. Arzu ettiği şeyler konusunda öfkeleniyor tabii. Kıymetli ateş elementleri. Bakın çok net geldi mesajınız. Başkalaşım yaşıyorsunuz ve yaşamak durumundasınız. Çünkü arzu ettiğiniz şeylere kavuşamadığınız bir dönemden geçtiğinizi söyler. Yani birçok şeyiniz var ama asıl istediğiniz şeye kavuşamadığınız ve bu konuyla alakalı öfke yaptığınızı söyler. Öfkenize dikkatli, öfkenize karşı dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın çok net söylüyorum. Kurduğunuz hayaller çok başka, istediğiniz hayaller çok başka ama siz hayallerinizin frekansında titreşmiyorsunuz arkadaşlar. Hayallerinizi kendinize yaşatmanız için önce sizin bir değişmeniz gerekiyor. Bakın ateşler, kıymetli ateşler, sevgili koç, aslan ve yay burçları. Hayallerine kavuşmak istiyorsan o frekansa gelmen lazım. Nasıl geleceksin? Vicdan, asla ölmeyen şey. Tanınma. Önce bir kere prestij işini bırakacaksınız. Görüntü işini bırakacaksınız. Gurur, egomanya işini bırakacaksınız arkadaşlar. Vicdanınızdan bırakamadığınız şeyleri bırakacaksınız. Bırakacaksınız arkadaşlar. Ne yapmanız gerektiğiyle alakalı. Bakın bırakacaksınız. Eski halinizi bırakacaksınız. Kafayı yemeyi bırakacaksınız. İnsanları yargılamayı bırakacaksınız. Dedikodu yapmayı bırakacaksınız. Yapıyorsunuz demiyorum. Sadece sayıyorum arkadaşlar. Tamam, hangisini yapıyorsan ona göre al. Ondan sonra zannetmeyi bırakacaksınız.
Kendi kurgularınızı insanlar üzerine oturtup yargılamayı bırakacaksınız. Yalan söylemeyi bırakacaksınız. Bakın Kur'an'da insan fıtratını aşağıya çeken davranış şekilleridir bunlar. Yedi ölümcül günahtan biridir. Atıyorum kıskançlığı bırakacaksınız. İşinize geldiği gibi davranmayı bırakacaksınız. Ki başta ettiğiniz dualara ve hayallere yükselebilirsiniz. Çok net geldi kıymetli ateşler mesajlarınız. Sert geldi biraz ama en büyük mucize umut, sorgulama. Evet sevgili ateş elementleri, sevgili koç, aslan ve yay burcu, umut yeşertmeniz gerekiyor. Çünkü bol bol şükretmeniz lazım. Elhamdülillah Rabbil Alemin demeniz lazım arkadaşlar. Bol bol. Çünkü siz e, umut konusunda o kadar böyle savruluyorsunuz ki bak sorguluyorsun. Ya bu gerçekten olur mu? Ben çok güzel dualar, dilekler içerisindeyim ama bunlar olur mu yani? Öyle bir salım, salıvermişlik durumunuz var ki. Bir an önce toplanmanız lazım arkadaşlar. Mesajlarınız net geldi sevgili ateş elementi. Bakalım. Rumi size bir şey desin. Asa, ası, toprak dörtlüsü. Hep ateş elementi geldi. Ateş elementine çok hoş. Evet arkadaşlar, dediler ki size. Ben polo çubuğuyum, sen de topsun dedi. Önce tevekkül. Dedi ki toprak tevekküle emanettir. Allah'a teslim olmayı bir bilmeniz gerekiyor. Umutsuzluğa düşerek, yargılayarak ve zanda bulunarak değil, Allah işini bilir diyerek ona teslim olmanız gerekiyor. Bak kıyamet kartı sevgi ölüyü bile diriltir. Yani içindeki ferin kaçtıysa, sen şu an ölüyorum zannediyorsan tekrar doğ, doğdurtacak bir Allah'ınız var arkadaşlar. Dedi ki ruh yaşam ve birliğe arzu duyar, özü sonsuz ruhtur. Gerçekten seven ateş burcu arkadaşlarım var ya da kendine hasret duyan. Aslında sevginin temeli kendine hasrettir arkadaşlar. Kendi içinizde kavuşamadıysanız ve eksik hissediyorsanız bunu hep karşı tarafı sevdiğinizi zannederek geçiriyor olabilirsiniz. Kendi içinizde tamamlanmanız lazım. Bu sevgi zaten bunun için var. Mesajlarınız bu yöndeydi. Yaşadığınız mahkemesel olaylar, yaşadığınız kıyamet gibi patlayan olaylarla alakalı bunların yaşanması gerekiyordu senin uyanman için dediler. Lütfen hamdolsun ve teşekkür ederim demeyi öğrenir misiniz? Ve lütfen kendinize güzel davranış şekilleri eker misiniz? Size bundan bahsediyor. Şifa olsun kıymetli ateşler. Arkadaşlar canlı yayında Instagram'da e, açılımlar yapıyorum. Instagram adresimizi takip ederseniz canlı yayınları e, izlemiş olursunuz. Birebir de kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Bunun için oynatma listelerimizde daha detaylı açılımlar var. Kendi burçlarınıza özel. Onları da izleyebilirsiniz yoldaşlarım. Şifa olsun kıymetli arkadaşlar. Aşağıya sizler için açıklamaya e-mail ve Instagram adresimi bırakıyorum. Danışmanlık için bana oradan ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın.